1. kısım DÖRDÜNCÜ fasıl Basra'ya varınca bir camiye yerleştim. Caminin imamı Şeyh Ömer Tayi isimli Arap asıllı ve Sünni bir zattı. Onunla tanışıp sohbet etmeye başladım. Fakat daha konuşmanın başında benden şüphelenip beni sual yağmuruna tuttu. Bu tehlikeli sohbetten kendimi şöyle kurtardım. Ben Türkiye'nin Iğdır beldesindenim. İstanbul'daki Ahmet Efendi'nin talebesiyim. Halit isminde bir marangozun yanında çalışıyordum dedim. Ve Türkiye'de bulunduğum müddetçe edindiğim malumatlardan anlattım. Birkaç cümlede Türkçe konuştum. İmam gözleriyle oradan birisine işaret ederek benim Türkçeyi doğru konuşup konuşmadığımı sordu. O da müsbet cevap verdi imamı ikna ettiğim için çok sevinmiştim. Fakat hayal kırıklığına uğradım. Çünkü birkaç gün sonra anladım ki, imam efendi benden şüpheleniyor ve benim Türk casusu olduğumu zannediyordu. Daha sonra, sultan tarafından tayin edilen vali ile, aralarında ihtilaf ve adavet olduğunu öğrendim. Şeyh Ömer Efendi'nin camiinden uzaklaşmak zorunda kalınca, Orada misafir ve yabancıların kaldığı bir handa oda kiralayıp oraya taşındım. Hanın sahibi Mürşit efendi isminde ahmak bir adamdı. Her sabah rahatımı kaçırır, sabah ezanı okunur okunmaz namaza kaldırmak için gelip kapımı sert bir şekilde çalardı. Onu dinlemeye mecburdum. Binaenaleyh ben de kalkar ve sabah namazını kılardım. Sonra bana sabah namazını müteakip Kur'an-ı Kerim okuyacaksın derdi. Bir defa Kur'an-ı Kerim okumak farz değildir. Ne diye bu kadar ısrar ediyorsun dedim.